Bu hayatta sizin başarınızdan sizi daha fazla memnun edecek bir şey söylememi ister misiniz? Sizin başarınızdan daha fazla sizi memnun edecek bir şey, eminim ki sizin babalarınız, sizin büyükleriniz, dedeleriniz sizlere yeri geldiği vakit sizlere bunu ifade etmiştir ve bu sözü duymuşsunuzdur. Hiçbir insan kendisini mevki bakımından, ekonomik açıdan, sosyal açıdan, kültürel açıdan ve herhangi bir bilgi açısından kendisinden üstün olmasını istemez. Akrabası olsun, komşusu olsun, kardeşi olsun hiçbir yakınını kendinden üstün olmasını istemez. Ama bir baba kendi evladının kendinden üstün olmasını ister. Kendinden daha iyi yerlere gelmesini ister. Ve onun iyi bir yerlere gelmesiyle gurur duyar. Bu boyutuyla bizler özellikle bizim soyumuzun devamı olan çocuklarımız, geleceğimiz dediğimiz o bireylere, o çocuklara nasıl eğitim verirsek, nasıl onları yetiştirirsek ve onları nasıl bir şekilde topluma kazandırırsak aynı o şekilde hayatlarını o şekilde devam ettirecekler. Çoğu insan yani gerek bilgisizliği sebebiyle gerekse yaşamış olduğu sorunlar sebebiyle çocuklarına yeterince bir zaman ayıramama söz konusu. Yani çocuklar sonra başarısız oluyorlar ve çocuğun başarısını ne yapıyorlar? Hemen eleştiriyorlar. Okula gidiyor. Okulda işte bir sınavda iyi bir puan ya da iyi bir derece yapmayınca hemen baba, hemen anne eleştirmeye başlıyorlar. Ama dönüp bir bakmıyorlar. Acaba bu çocuğa ne kadar bir emek verdik, ne kadar bir zaman harcadık ve bu çocuğun başarılı olması için elimizden gelen neyi yaptık diye sorgulaması gerekirken hemen karşı tarafı suçlamaya başlarlar. Bu boyutta başarı sadece okuldaki başarı olmadığı gibi asıl başarı bence topluma kazandırdığın o çocuğu, o geleceğimizi iyi bir insan, yani yeri geldiği vakit bir karıncayı incitmeyen bir hassasiyet, bir kalbe, bir vicdana, bir duyarlılığa sahip olmasını sağlamak. Yeri geldiği vakit karşıdaki insanın haklarını, hukukunu çiğnemeyecek, ona zarar vermeyecek, aklından kötü bir düşünce geçirmeyecek bir duyguya, bir kişiliğe sahip olması gerekiyor. Bazen insan çocuklarına bakıyor, insan diyor ki ya bu çocuktan zarar gelir mi ya? Mümkün değil. Ama belli bir zaman sonra büyüyor, topluma karışıyor, arkadaşlarıyla beraber kötü alışkanlığa sahip bazı kişilerle oturup kalkınca ve sonra ne oluyor biliyor musunuz? O çocuk maalesef hiç umulmadık, hiç o babanın, o annenin aklına gelmeyen kötülükler, suçlar işleyebiliyorlar. İşte toplumumuzda bu tür sorunlar, bu tür suçlar, bu tür özellikle sıkıntılar neden oluşuyor? Anne babanın, toplumun eğitimsizliğinden, onlara yeterince bir şekilde eğilmeyişinden, başıboş bırakılışından ve daha birçok etken var. Daha birçok etken var. Yani yapılması gereken birçok eylem zamanında yapılmadığı için artık bazı çocuklar suç makinesine dönüşüyorlar. İşte çocuklarımız suç makinesine dönüşmeden önce en başta eğitilmesi gereken yer olan aile kurumunda o çocuğun kalbine Allah korkusunu inşa edilmesi gerekiyor. Bir çocuğun kalbine Allah korkusu inşa edildiği vakit eminim ki o çocuk istediği her ortamda bile kendini, o güzel halini koruyabilecek. Elbette ki hatalar yapacağız, elbette ki sorunlar yaşayacağız, elbette ki hiç umulmadık hareketler yapacağız ama hiç karşımızdaki insana çok ciddi zarar veren boyutlarda bir eylemin sahibi en azından olmazlar. Her insanın başına bir polis dikemeyiz, doğrudur. Ama her insanın kalbine, vicdanına merhamet tohumu, Allah'ın korkusunu indirdiğimiz vakit, o kalbe inşa ettiğimiz vakit, o kalbe Allah korkusu yerleşen bir çocuk, emin olun gittiği her ortamda o korkuyu hissettiği an, çünkü yalnız hissettiği an hiçbir zaman kötülüğe, büyük kötülüklere en azından ya da hiç beklenmedik o kötülüklere bulaşmayacaktır. Elbette ki biz de mesela zamanında hatalar yaptık. Hiç beklenmedik bazı tavırlarda bulunduk ama nedir? Şu anda görünümüzde yani aklımıza gelmeyecek ya da işte duyduğumuzda iğreneceğimiz, duyduğumuzda ya aman Allah'ım nasıl bir hareket, nasıl bir tavır, nasıl bir duruş, bir insan bir insana bunu yapabilir mi dediğimiz bazen cinayetler, hareketler, tavırlar, olaylar olduğunu görüyoruz. Bunları görünce insan artık o eğitimin, o bireyin üzerindeki hakimiyetin kaybolduğunu ve onun artık aile tarafından iyi bir şekilde yetiştirmediğini görüyoruz. Benim ifade edeceklerim bunlar. Elbette ki çocuklarımıza sahip olmamız gerekiyor. Sizler de eğer bu konuda düşünceleriniz varsa katkı sunmak istediğiniz yorumlar kısmında bekliyoruz. Ve abone olmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.